Taki yerini aldı, start verildi ve yarış başladı. İlk metrelerde yarışın liderliğini dokuz numaralı Quiet the Last yüksek tempoda gelip aldı. Bunun hemen dış kulvarına hamle yaptı bu metrelerde altı numaralı Fortunate Kiss. Bunun dışından dört numaralı Tilianam şimdi liderliği alıp yarım boy bir boy farklı öne geçti. İkincilikte üç numaralı Ancient Girl var. üç boy kadar geride kalan dokuz numaralı Quiet the Last. Hemen bunun bir buçuk boy kadar gerisine altı numaralı Fortunate Kiss. bir boy kadar geride beşincilikte sekiz numaralı So You See ilerliyor. İç kulvarda iki numaralı Daisies. Bunun dışında on numaralı Always On My Mind. Bunun dış kulvarına bir numaralı Banze Pearl'a açıldı. Bir boy kadar geride. İçte son sırada sekiz numaralı Duysöz sırasıyla bir metre start yeri geçildi. üç numaralı Ancient Girl bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. dört numaralı Tiliana ikincilikte. üç boy kadar geride üçüncülükte dokuz numaralı Quiet the Last var. İçinde iki numaralı Daisies. Bunun bir boy kadar gerisinde ortada altı numaralı Fortunate Kiss. Bunun dışında şimdi sekiz numaralı So You See. bir buçuk boy kadar geride beş numaralı Dusö içte. Dışta bir numaralı Bounce a Pearl, aralarında on numaralı Always On My Mind kaldı. Son altı yüze girildi. üç numaralı Ancient Girl yarım boy farklı liderliğini koruyor. Daha geriden akınlar başladı. Dışarıya açıldı dokuz numaralı Quiet the Lace. Hemen bunun iç kulvarından dört numaralı Tilianam. Öndeki üç numaralı Ancient Girl düzlüğün hemen başında yakaladılar. En dışta bir numaralı Banza Pearl'a da atak yapmaya başladı. dört safkan başa baş düzlüğe çıkmaya çıkmaya çalıştılar. Şimdi dört numaralı Tiliana az farklı önde. Aradan iki numaralı Daisies. Dışarıdan bir numaralı Banza Pearl'e etkili gelenler iki numaralı Daisies içeride. Banza Pearl'e dışarıda, bunlar arasında Duso geliyor iki numaralı Daisies yedinci ve son koşunun galibi olmayı başarıyor değerli yarışseverler. bir numaralı Banza Pearl'a ikinciliği kurtardı. beş numaralı Duso üçüncü, koşunun galibi iki numaralı Daisies.